Teker teker akladı mı? Akladı. Hepsi birer yıl, ikişer yıl yatıp çıkıp villalarda şu an fink atıyorlar mı? Atıyorlar. Peki adalet sistemi giderek paraya döndü mü? Parası olan adalet var. Peki bu sistemi değiştirmek için bugüne kadar bir şeyler yapıldı mı? Yapılmadı. İşte Ocak Partisi bunun için var. Gelelim ekonomiye. 85 milyonu beşli market çetesine teslim ederken bu devlet neredeydi? Bu devlet KDV alacağından vazgeçti akşamın gecesinde. Marketlerde etiketler değişti mi? Devlet neredeydi? Gelelim son 8 ayda Amerikan sermayesinin temsilcisi Gaye Hanım, Londra baronlarının temsilcisi Mehmet Şimşek Bey ekonominin başına geldi, çöktü. Peki ne oldu? 8 ayda faiz oranı %350 arttı. Değerli başkanlarım, bu ne demek biliyor musunuz? Faiz oranı bir memlekette gayri safi milli hasıladan sermayenin, zenginlerin aldığı payı ifade eder. %6'dan %30'a çıktı, yetinmiyorlar, %35 diyorlar. Peki bu para nereden gidiyor? Senin alın terin kardeşim, senin alın terin, senin emeğin gidiyor. Bu memleketteki sömürü %6'dan %30'a çıktı. Ekonomi rayında mı? Mutfaktaki yangın söndü mü? Neden söndüremedik? Çünkü milli ve yerli bir eğitim sistemi, ekonomik modelimiz yok. Ocak Partisi'ne ihtiyaç var mı burada? Var. Şimdi devleti ayakta tutan temel esaslar vardır. Siz bu esaslara sahip çıkmasanız devlet yıkılır, ortada millet diye bir şey kalmaz. Size bu soruyu soranlara bunları örnek verin. Ocak Partisi bugün bu memlekette yeni bir vizyon açmıştır. Biz ne kimsenin önündeyiz, ne kimsenin arkasındayız. Biz ne kimsenin rakibiyiz, ne kimse bizim rakibimiz. Öncelikle bu memlekette şu muhalefete bir düzen vereceğiz. Bu memlekette milli yerli muhalefet yok. Kardeşim, yerli milli muhalefet olmayınca da iktidar oluyor mu? İktidar olmuyor. İktidar pervasızca bütün nimetleri kullanıyor. İşte gidin mecliste görün. Çıkan yasalara bakın. Halkın derdine derman mı? Halkın derdine derman mı? Emeklinin derdine derman mı? Sen 100 yıldır bu memlekette zam oranları belirlerken hem çalışana hem emekliye aynı oranda vermiyor muydun? Veriyordun. Ne oldu? Ne oldu sen bu emekli açlığa yokluğa mahkum ettin? Neden eşit davranmadın? Neden ötekileştirdin? İşte bunun için Ocak Partisi'ne ihtiyaç var.
Diğer bir baş belamız ne bizim? Terör değil mi? Bakın bu memlekette Kürtlere legal alanda yaşama fırsatı vermiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi de onları kendi arkasına almış, binmişler bir alamete, gidiyorlar kıyamete. Biz burada hiçbir dini, hiçbir etnik ayrılığı gözetmeden bütün vatandaşlarımıza birliği vaat ediyoruz. Ötekileştirmiyoruz. Onun için Ocak Partisi diyoruz. Bu dava şuuru ve bilinci içinde hepinizi saygı ve selamla hürmetliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne diyor? Er meydanı, er meydanı, yiğit sevmez her meydanı. Yürek size yatak döşek, yiğit olana ver meydanı.
Evet, konuşmalarını arz etmek üzere Sayın Genel Başkan Vekilimiz İbrahim Gökhan Güngör Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, parti kurucularımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve değerli misafirlerimiz. Birinci Ocak Partisi kurultayımız sonuçlandı. Hayırlı, uğurlu olsun. Tüm vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Dünyaya hayırlı olsun. Öncelikle çok ciddi bir süreçten geçerek bu kurultaya geldik. 28 Şubat 2022 tarihinde ilk kuruluşumuzu yaptık ancak bizi sürekli engellediler. Ne zamana kadar? Seçim bitene kadar. Ve önümüzde seçim var. Buna da yetişemez dediler. Ama biz bugün bu imzayı burada attık. Çünkü inandık. Zafer her zaman inananlarındır. Ve ben 28 Şubat 2022 tarihinde emaneti teslim aldım. Bugüne geldim. Şimdi Genel Başkanımız Sayın Kadir Can Polat'a emaneti teslim ediyorum. Emanet namustur. Herkes zamanı geldiğinde emaneti teslim etsin. Bundan geri kalmayacağınızı da biliyorum.